Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni güncelleme geldi biliyorsunuz ki. Ve arkadaşlar ben yeni güncelleme ile alakalı video çekecektim. Yeni güncellemeyi inceledim diye. Ama e, arkadaşlar maalesef çekemedim. Çünkü ödevlerim falan vardı. Biliyorsunuz ki okullar açıldı artık, yani e, ödev olsun başka şeyler olsun. Yani benim de e, yapmam gereken sorumluluklarım vardı ve bundan dolayı video çekemedim. O yüzden kusura bakmayın. Ama şimdi arkadaşlar e, <clears throat> bir tane yoldaş varmış böyle P K X D'de yanımızda duran bir yoldaş varmış. Onun nasıl bedava alındığını göstereceğim. Şuraya fotoğrafını koyarım arkadaşlar. Koydum şu an. Oraya fotoğrafını koydum. Ee, bu yoldaşı nasıl bedavaya alındığını göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yoldaş şöyle bir şey. Yoldaşı bilmeyenler için göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi böyle yanına e, alınabilen şeylerden. Yani bunu e, alabilirsiniz. Yani şimdi bunu geçen değil de birkaç e, birkaç gün önceki ya
Konuş artık.
birkaç ay önceki güncellemede bunu nasıl bedava alındığını göstermiştim. Şimdi burada okulun yanındaki ağacın şu tavşanı görüyorsunuz. Tavşanı gördüğünüz gibi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz ya. Buradan şöyle bunu alıyorsunuz, tamam mı? Sonra buradaki gördüğünüz baloncukların hepsini öldürüyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu arada bunu ne kadar yapacağımızı söylemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar ne kadar yapacağımız belli değil. Mesela on tane de yapabiliriz. altı tane de yapabiliriz. Yani ne zaman gelirse artık böyle devam edeceğim yapmaya. Aa, direkt geldi. Arkadaşlar direkt geldi. Hemen şuraya girelim yoldaş kısmına. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir artık yoldaşınız oldu arkadaşlar. Çok kolay oldu. İkide direkt yani yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yani bedavaya yoldaşımız oldu. Evet arkadaşlar. E, bu yoldaşımız da çıktığına göre o zaman e, video bu kadardı. Gerçekten birazcık kısa oldu ama yani yoldaşımız çok hızlı çıktığı için o yüzden e, şu an yapabileceğim bir şey yok. Yani o yüzden kanalıma abone olup videoya like atıp e, zilleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.